İçin birkaç güzel mesaj örneği verebilirim. Ramazan bayramının tüm İslam alemine hayırlar getirmesini dilerim. Sevdiklerinizle birlikte nice mutlu bayramlara. Bayramın coşkusu ve sevinciyle kalplerimiz dolsun. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Bu mübarek günde dualarınızın kabul olması dileğiyle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, huzur ve mutluluk dolu bir bayram geçirmenizi dilerim. Bayramın getirdiği bereket ve huzur evlerinize dolsun. Ramazan bayramınız kutlu olsun. Ramazan bayramının tüm güzellikleri sizinle olsun. Sevdiklerinizle birlikte nice güzel bayramlara. Umarım bu mesajlar işinize yarar. Başka bir konuda yardımcı olmamı ister misiniz? Yapılması gereken bazı önemli şeyler şunlardır. Bayram namazı kılmak. Bayram sabahı camilerde kılınan bu özel namaz, bayramın en önemli ritüellerinden biridir. Büyükleri ziyaret etmek. Özellikle yaşlı akrabaları ve aile büyüklerini ziyaret ederek onların hayır dualarını almak önemlidir. Küskünleri barıştırmak. Bayramlar, dargınlıkları unutmak ve barışmak için güzel bir fırsattır. Çocukları sevindirmek. Bayramda çocuklara harçlık vermek, onlara hediyeler almak ve onları mutlu etmek güzel bir gelenektir. Mezarlık ziyareti yapmak, vefat eden yakınları anmak ve onlara dua etmek için mezarlık ziyareti yapmak da adettendir. Giyim kuşamına özen göstermek, bayramda temiz ve güzel giyinmek, bayramın coşkusunu yansıtır. Yemekler hazırlamak ve ikram etmek, bayram sofraları kurmak, misafirleri ağırlamak ve onlara ikramlarda bulunmak önemlidir. Bayramlaşmak, akraba, eş dost ve komşularla bayramlaşmak, bayramın en keyifli geleneklerindendir. Yardımlaşmak ve paylaşmak, bayramda ihtiyaç sahiplerine yardım etmek, yoksulları sevindirmek ve dayanışma içinde olmak önemlidir. Karahan'ın kanalını tanıtmak için şöyle bir şey söyleyebiliriz. Kadir Karahan'ın YouTube kanalında birbirinden güzel ve anlamlı içerikler bulabilirsiniz. Kanalda dini sohbetler, Kur'an-ı Kerim tilavetleri, ilahiler ve daha pek çok güzel paylaşım yer alıyor. Eğer siz de manevi bir atmosfere girmek ve kalbinize huzur vermek isterseniz, Kadir Karahan'ın kanalına mutlaka göz atın. Kanalı beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu şekilde hem bayram mesajlarına gönderme yapmış oluruz, hem de Kadir Karahan'ın kanalını tanıtmış oluruz. Ne dersiniz?